Evet sevgili İzmitliler, herkese günaydın. Şu anda Tavşantepe Okulu'nun önündeyiz. Burada İbrahim Süreyya Yiğit İlkokulu'nun önündeyiz. Bildiğiniz üzere uzun yıllardır özellikle çocuklarımıza beslenme saati projesi adı altında her bir çocuğumuza, hiçbir çocuğumuzu zengin fakir diye ayırmadan her gün bir öğün ücretsiz yemek sunmak için mücadele ediyoruz. İlk başladığımızda kaç yılında başlamıştık?
2022.
2022 yılında başladık. İlk başladığımızda önce Milli Eğitim'e gitmiştik. Projemizi sunduk. Okullarla görüşün, izin veren okullar olursa şey yapın dediler ama el altından engellemeyi de ya da el altından korkutmayı da ihmal etmediler. O süreçte 6 okulla görüşmemiz olmuştu. Sonrasında 4 okulla biz bu projeyi başlatmıştık. Ancak gel zaman git zaman. Ne yazık ki okullara yapılan baskılar ya da yeri geldiğinde işte ihtiyaçlarının giderilmemesi gibi şikayetler, hiçbir yere davet edilmemesi gibi okul yönetimlerinin şikayetler nedeniyle bir süre sonra bu 4 okul da kimisi korkuyla, kimisi çekincelerle ne yazık ki bu projeden çekilmek zorunda kaldı. Ama daha önce de açıkladığımız üzere biz okullarımıza ve çocuklarımıza sağlıklı beslenme ihtiyacını ücretsiz bir şekilde sunmaktan asla vazgeçmeyeceğiz dedik. Beslenme saati projemiz ve çocukların ücretsiz beslenme hakkı asla engellenemez dedik. İmkanlarımız var. Biz bir kamu kurumuyuz. Kocaman bir aşevimiz var. Her şeyimiz ruhsatlı, bütün kurallara, hijyen kurallarına uygun. AFAD tarafından da tescillenmiş kocaman bir mutfak. Ama ne yazık ki bu imkanlar kullanılmasın. Bu imkanlar çocuklarımıza, ailelere sunulmasın diye var güçleriyle uğraşan bir kamu yönetimiyle karşı karşıyayız. Milli Eğitim'in bir türlü protokol yapmaması, protokol yapmadığı için okul müdürlerine yapılan baskılar ve bugün ne yazık ki hiçbir okulun içerisinde bu beslenme saatini sunamıyoruz. Hatta yeri geldiğinde biz kırtasiye desteği vermek istediğimizde okulların içine sokulmuyoruz ve bunu dağıttırmıyorlar. Bir dönem zorla zorla girmeye çalıştık ne yazık ki ama bir süre sonra onda da baskı yedi müdürler. İşte mesajlar atıldı okul müdürlerine el altından çaktırmadan işte okula hiç kimseyi almayın, şöyle şöyle dağıttırmayın, gerek yok falan diyerek böyle ne yazık ki İzmit Belediyesi söz konusu olunca çifte standardı 6 yıldır alıştık. Eğer bu belediye AK Parti Belediyesi olsaydı emin olun bunların hiçbiri yaşanmayacaktı ki geçmişte okul bahçelerinde ne törenler, belediye törenlerinin yapıldığını hepimiz hatırlıyoruz. Neler dağıtıldığını, işte kendi propagandalarını nasıl okul bahçelerinde yaptıklarını çok iyi biliyoruz. Biz de propaganda yapmak değil, siyaset yapmak değil. Hatta dedik ki biz ürünleri size verelim, siz dağıtın çocuklara. Bizim girmemize bile gerek yok, bizim görünmemize bile gerek yok. İzmit Belediyesi'nin adı hiç olmasın gerekirse. Ama çocuklarımız sağlıklı beslenme hakkını elde etsin dedik ama ne yazık ki 2022'den beri ciddi bir mücadele vermemize rağmen bu mücadele bir türlü sonuç vermedi. Biz yine de vazgeçmiyoruz. Bugün okulun önündeyiz. Bundan sonra düzenli bir şekilde haftanın belli günlerinde en az 3 okulda olmak üzere, her hafta 3 okulda olmak üzere bu beslenme saati projemizi okulun içine almasanız da biz dışarıda dağıtacağız. Sabah çocukların okula girme saati 8.30'dan önce arkadaşlarım hazırlığını yaptılar, standları kurdular. Kendi aşevimizde hazırlanmış güzel anne poğaçalarımız, anne yemeklerimiz, yeri geldiğinde gıda yine ihtiyaçları ki gıda mühendisimizin denetiminde hazırlanıyor. Protein ve vitamin ihtiyaçları, sütümüz ve çocukların gün içerisinde alması gereken beslenmelere ilişkin güzelce paketlenip sabah çocuklarımız okula girmeden kendilerine sunacağız ve en azından okulda bunları yiyebilsinler. Okulun içine giremesek de biz dışında dağıtacağız ve bu farkındalığı anlatana kadar, velilere bunu anlatana kadar, velilerin bu konuda daha fazla baskı yapmasını sağlamak için biz var gücümüzle çalışacağız. Bugün broşürler de oluşturduk aynı zamanda. Burada da neden bu, alabilir miyiz bir broşür? Burada da neden bu projeyi yapamadığımız, nasıl engellendiğimiz, neden durdurmak zorunda kaldığımız, okulun içine neden sokulmadığımız bunları tek tek anlattık. Bugün velilere dağıtacağız ve birazdan çocuklarımız okula gelmeye başlayacaklar ve bu çocuklarımıza biz beslenme saati projesi kapsamında ücretsiz yemeklerimizi okulda yiyebilsinler, gündüz aç kalmasınlar. Hiçbir şekilde çocuklarımız derslerine çalışırken açlıkla sıkıntı yaşamasınlar, derslerine odaklansınlar diye birazdan dağıtmaya başlayacağız. Bir kez daha duyuruyoruz. Bu beslenme saati projesi çocuklar için haktır ve yapılması gerekir. Asla engellenemez. Bunu da buradan bütün velilere, anne babalara duyuruyoruz. Arkadaşlar bunu... Çocuklar günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyi.
Okulda aç kalmamanız için size şöyle süt ve güzel hazırlanmış abi ablalarımızın hazırladığı besinlerden verelim mi çocuklar? Tamam, bunları okulda yersiniz, tamam mı? Al bakalım aşkım.
Abla siz Fatma Kaplan mısınız?
Evet, tanıdın mı beni? Ay,
Bir kere gelmiştiniz.
Evet, daha önce de gelmiştim.
O zaman da ayran ve köfteli pilav dağıtmıştınız.
<laughs> Ay kuzum hatırlıyor. Tabii çocuklar o kadar hani hasretle bekliyorlardı ki o ürünleri. Şimdi bunu daha düzenli hale getireceğiz ve daha çok burada artık vereceğiz. Tamam mı kızım? Adı ne?
Tamam. İsimlerine bakın.
Ay kıyamam sana. Adın da çok güzel. Dersler nasıl, iyi mi?
İyi.
Aferin, akıllı çocuklar. Ders çalışan çocuklar değil mi? Aferin size.
Biz sürekli Fatma Kaplan'ın diyeti seçiyoruz.
Ay, <laughs> kıyamam sana.
Evet. Hatta bir keresinde annemizle babamız sizi seçti.
Ay kıyamam. Anne babaya çok selam söyleyin, tamam mı çocuklar? Ana bak kedicik de geldi. Onu da vereceğiz birazdan mama.
Bella.
<laughs> Ay kıyamam. Mamaları gördü ya, mamaların şimdi kokusunu aldı.
Bella.
Ona da vereceğiz birazdan. Hadi bakalım, hepinize iyi dersler kuzum.
Aa, kediler sever.
Evet, onlar süt sever. Vereceğiz onlara da şimdi. Hepinize iyi dersler. Güzel güzel dersinizde çalışın, tamam mı? Sizi seviyorum.
<laughs> Hadi dersinize. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay tatlım.
Görüşürüz. Görüşürüz.
<laughs> Bay bay. Evet, burada hazırlığımızı yaptık. Tabii tesadüfen daha henüz başlamadan erken gelen çalışkan çocuklarımız, onlara vermiş olduk. Burada hazırlığımızı yaptık. Her şey hijyen kurallarına uygun. Termoboxlarda ve özellikle hijyen koşullarına uygun bir şekilde arkadaşlarımız kendi emekleriyle, kendi aşçılarımız, hazır almıyoruz hiçbir şeyi. Kendi aşçılarımızla hazırlıyoruz tamamen, paketliyoruz ve bu paketli bir şekilde çocuklarımıza sunuyoruz ki gün içerisinde rahatlıkla okulun içerisinde, sınıfta, her yerde bunu tüketebilecek durumdalar. Burada da gördüğünüz üzere tam okul kapasitesi kadar, hatta fazlasını getiriyor arkadaşlarım. Hiçbir çocuğu ayırmıyoruz. Zengin fakir demiyoruz.
Başkanım da burada bir tokalaşmayın.
Günaydın.
Günaydın.
Yakışıklı, ne haber? İyi misin? Okulda yemen için böyle sana verebilir miyiz? Evet, şimdiden afiyet olsun.
Başkanım hoş geldiniz.
Nasılsın abicim, iyisin?
İyi şükürler olsun. Nasılsınız? İyisiniz?
Hamdolsun, sağ olun. Çocuklarımıza işte ücretsiz öğünü vermeye çalışıyoruz bir türlü.
Ne mutlu, gururla.
Eyvallah. Sağ ol abim.
Sağ olun, kolay gelsin.
Kendine iyi bak. Allah'a emanet. Evet, şimdi masanın bu tarafına geçelim ve çocuklarımıza birazdan çocuklarımız gelmeye başlayacaklar. Ah evet, çocuklar günaydın.
Bakalım başka.
Günaydın muhtarım. Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok erkencisiniz maşallah.
Öyle, öyle. Bu önemli.
Maşallah.
Çocuklar bizim için önemli. Böyle gelin isterseniz. Çocuklar günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Şöyle size beslenmeniz için verebilir miyiz? Okulda yersiniz. Bunu da sana vereyim aşkım. Afiyetler olsun şimdiden. İyi dersler kızım. <laughs> Çocuklar söz konusu olunca biz böyle. Aynen. Yavaş yavaş okula gelmiş. Çalışkan öğrenciler erken mi geliyor? Yakışıklı. Afiyet olsun kızım. <laughs> Aldım şöyle. Onu ortamıza mı aldık? Evet, bir dakika. Şöyle. Yasemin. Arayı ayır. Şöyle. Muhtarım da ben muhtarım da alsın diye. Heh. Şöyle görsünler en azından. Heh. Bu arada mis gibi kokuyor. <laughs> Tadına bakın. Vallahi mis gibi kokuyor. Taze taze sıcacık hala. Yeni çıktı. Evet. Yeni mi çıkardınız fırından? Fırından yeni çıktı. Mis gibi kokuyor. Günaydın. Nasılsın kızım? İyi misin? <laughs> Ha, onları da annelerine babalarına götürsünler çocuklar.
Öyle diyorum başkanım.
Hı, aynen. Günaydın kızım. İyi dersler. İyi dersler. Günaydın. <laughs> Bak orada çocuk var.
O çocuklara götürsenize, onlar gelmediler. Çocuklar gel bunlardan. Götür çocuğa. Al yavrum. Şu kediciye de kenarda bir şey verin ya. Çocuklar biriniz kediciyi... Gel hadi gel. Şu kediciyi bir şey yapın. Bir tane besleyin. Yok yok. O şeyler.
Şuradan geçtim bak.
Sütü de ya.
Çağır çağır.
Çocuklar günaydın. Hepinize şimdiden iyi dersler. <laughs> Günaydın çocuklar. Al bakalım kuzum. Muhtarım da size. He. Al kuzucuğum. Afiyet olsun şimdiden. İyi dersler kuzum. Başka almayan? Al yavrum. İyi dersler kuzum. Evet. Benim. Tanıdın mı?
Sarılabilir miyim?
Gel tabii ki bu güzelliklere sarılınmaz mı yahu? Gel. Ay.
Aileleri orada da broşürleri.
<laughs> Ne haber? İyi misiniz? Dersler nasıl? Güzel. İyi mi? Çalışıyoruz değil mi derslere? Ne olacağız?
Ben polis olacağım.
Aferin size ya. Avukat olmak isteyen yok mu? Aferin. Tamam. Gel sana ayrı sarılayım. Ben okudum şöyle. <laughs> Kıyamam.
Bir de çıktı ya.
<laughs> İyi dersler kızım. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Sağ olun güzel kızlar. <laughs> Şimdi bütün gün şeyini yapacaklar. <laughs> Bu da sıcacık galiba. Bravo, sabah erken erken aşçılarımız çalışmış.
4'te geliyorlar.
Hala sıcak ki kapağı açmamıza rağmen soğumasın diye bu arada arkadaşlar ciddi şey yapıyor. Çocuklar günaydın. Gel kızım. İyi dersler. Teşekkür ederiz. <laughs> Anne bak. Sağ ol abi, görüşürüz. Kendine iyi bak. Allah'a emanet olun. Tabii ki süt çocuklar için önemli. Özellikle bu sabah süt hazırladı arkadaşlar. Her gün ayrı bir besin grubu, farklı bir. Bazen süt, bazen meyve suyu, bazen kendi hazırladıkları limonatalar. Az önce çocukları duydunuz. Geçtiğimiz aylarda özellikle işte köfteli ürünler getiriyorduk onlara. Proteinlerini rahat alabilsinler, et yiyebilsinler. Daha çok etli ürünler hazırladık. Bu sene de öyle yapacağız inşallah. Şimdi bugün bir başlangıç olsun diye daha rahat yiyebilecekleri gibi hazırladılar. Ama diğer ürünlerimiz de yine pilav üstü etler, köfteler, bunları böyle küçük kaplarda hazırlıyorlar. Tam onların alması gereken gıda miktarına ve protein miktarını ayarlıyor mühendislerimiz.
Ve küçük kaplara koyarak sınıf içinde bile kaşıkla rahatlıkla yiyebilecekleri, öyle hani bir sofra kurmaya gerek olmadan ders arasında ya da işte teneffüste bile yiyebilecekleri tarzda hazırlıyorlar. Çok pratik. Hatta eğer izin verirse okullar biz direkt tek tek çocuklara dağıtıyoruz bile yani. Onları uğraştırmadan arkadaşlar böyle kapalı bir şekilde sıcak sıcak getiriyorlar. Tam saatinde, çocukların yiyeceği saatte, işte öğlense öğlen. O saatte tek tek sınıflara ve öğrencilere dağıtıyorlar. İşte beslenme saati projesi bunu kapsıyor ve bu kadar kıymetli bir proje. İmkanlarımız var. Biz hizmet etmek istiyoruz ama birileri hizmet etmeyin diye uğraşıyor. Biz de inatla hayır bu hizmeti sunacağız diyoruz. İçeride sunamasak dışarıda sunacağız. Bir şekilde sunacağız. Günaydın. Günaydın yakışıklı. Nasılsın? <laughs> Günaydın.
Birazcık utandık, günaydın.
Ay utanma kızım, benim de oğlum var.
Hadi uzat bakalım.
Ay çok teşekkür ederim. Bu arada çok güzel iki tane gül aldım. Bir tanesi ben anneye vereyim. Kadınların olsun. Bu da benden sana olsun.
Teşekkür ederim.
Paylaşalım. Böyle almak ister misin?
Al bakalım.
Evet, okulda afiyet olsun. Var mı başka çocuk?
Onun ablası da var. Ablası da vardı galiba.
Heh.
Yok, kardeşi var da evde.
Olsun, onu da eve götür. Evde yesin.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsın canım, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim hamdolsun. Sağ ol güzelim.
Geçen yıl buraya gelmişim. Sizi görmek nasip olmadı. Hastaydı, raporluydu bir hafta.
Ha öyle mi?
Şöyle tanışmış olduk sizinle.
<laughs> Ay kıyamam sana. Çok teşekkürler.
Çok sevindim, çok mutlu oldum.
Sağ ol güzelim benim. Adın?
Okulumuza yemek veriyorduk, artık veremiyoruz.
Evet, evet.
Biliyorum.
Şimdi biz de okul önlerine vereceğiz artık. Sabah onlar girmeden.
Yani çocuklar mağdur oldu.
Evet.
Kötü oldu.
Ne yazık ki. Olsun. Biz gene de dışarıda da vereceğiz ama vereceğiz. Bir şekilde size ulaştıracağız. Ne yapacağız, ne edeceğiz, yapacağız yani. Adın ne kızım?
Teşekkür ederim.
Çok memnun oldum yakışıklım. İyi dersler diliyorum. Derslere iyi çalışalım, tamam mı?
Derslerimiz iyi zaten.
Aferin. Çok iyi. Benim de oğlum var. Senden biraz büyük tabii ama ben böyle oğlan çocukları çok seviyorum. <laughs>
Çaktırmıyoruz ama derslerimiz iyi.
Tamam. Nazar değmesin ama.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Sağ ol.
Tekrar tanıştığıma çok mutlu oldum.
Çok teşekkürler canım benim. Kendine iyi bak. Sağ olasın.
Söylemek istediğim bir şey var. Geçen yıldan beri. Kadın olduğunuz için ayrı.
Konuş. Ay kıyamam. <laughs> Oy canım benim.
Gerçekten.
Kendine çok çok iyi bak canım.
Teşekkür ederim.
Gel bakalım.
Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay Salih. Ay bak gülümü de aldım.
Günaydın.
Burada gülüm de var benim. Şöyle koydum. Merhaba. Nasılsın? Adın ne? Elifciğim, afiyet olsun şimdiden. Başka arkadaşın, kardeşin var mı okulda? Varsa bir tane daha verebilirim.
Geliyor, onlar da geliyorlar.
Ha geliyorlar. Peki. Afiyet olsun. Al bakalım kuzucuğum. Afiyet olsun.
Günaydın.
Günaydın. Gel tatlım. Afiyet olsun güzelim. Görüşürüz. Bak gülüm. Bu arada işte çocukların sevgisi bambaşka. Onlar böyle çok temiz sevgi. Onlar çok kıymetliler. Sabah sabah gülümü de aldım yani. <laughs> Günaydın. Nasılsın? Uyanamadın mı daha? <laughs> İyi dersler kızım. Günaydın ablacığım. Günaydın. Nasılsın? İyi misin? Eyvallah. Sağ ol ablam. İyiyim hamdolsun muhtarım. Sizler nasılsınız? Valla inatla işte yapmaya çalışıyoruz. Bugün de Tavşantepe'den başladık. Haftanın birkaç günü şey yapacağız. İşte her hafta 3 okul, 3 okul diye ayarladık. Sonra bu yaz kapasitemizi tamamen de arttırıyoruz. 2,5 katına çıkıyor aşevimiz. Sonra bütün okullarda inşallah şey yapacağız. Hani girene kadar o okullara bir şekilde <laughs> sabah geleceğiz, öğlen geleceğiz ama bir şekilde vereceğiz. İnat ettik bu konuda biraz. <laughs> Günaydın yakışıklı.
Teşekkürler.
Nasılsın? İyi dersler olsun. Kendine iyi bak. Dikkat edin arabalara da. Evet, çocuklar. Günaydın yakışıklı. Nasılsın? Teyzem günaydın.
Ben de gelsem bana da verirler mi diyorum başkanım.
Tabii ki veririz. Tabii ki teyzem. Ne demek? Al teyzem.
Teşekkür ediyorum.
Yavaş dikkat et. Dikkat et.
Kolay gelsin.
Nasılsın? Günaydın.
Sağ olun.
Nasılsın annem? İyi misin? He? Gel elini öp. <laughs> Ne var ne yok? İyi misin?
Aynen.
Gençler poşet çıkalım.
Ay kıyamam.
Gelin.
Ay kızım. Afiyet olsun. Geçmiş olsun. Var mı yapacağım?
Teşekkür ederim. Arkadan gelin.
Bir şey olursa bak bir geçmiş olsun, evde bakım hizmeti falan veririz, tamam mı?
Tamam.
İhtiyacın var mı? Evde bakım hizmeti var mı kimsen?
Belediye sadece yıkama yolluyor ama temizlik
Onu yaptırırız biz sana, merak etme. Teyzenin şeyini alalım. Çocuklar teyzenin bilgisini alın. Çocuklar, Ozan, Ozan. Teyzemin bilgisini alalım.
Tamam. Anneciğim gel sen.
Evde temizlik hizmeti ve bakımı ile ilgili yıkamasını yapıyormuşuz ama ev temizliği ile ilgili de şey yapalım. İhtiyaçın. Yalnız mı yaşıyorsun sen?
Yapmıyorum.
Çoluğun çocuğun var mı?
Var ama evi hali yolu kapan.
<laughs> Normal. Olsun. İyi olsunlar da evlatlar.
Ben çocuğum Ferhat'ın annesiyim, çocukların
Öyle mi?
Gel anacığım ben
annesiyim.
Aferin.
şey otur.
Annesiyim ama o da biliyorsun çocuğun
Hı hı. Ha.
Olsun, olsun. Tamam, biz sana yardımcı olalım.
Teyzem gel, ben bilgilerini alayım anacığım, olur mu? Gel.
Aynen. Bilgilerini alsın şimdi.
Gel, gel.
Senin adresini falan alalım.
Gel teyze.
Hepiniz sağlığınıza sağlık, kazancınıza bereket getirsin.
Sağ ol anne.
Ben abdestimde, Kur'an'ımda bir insanım.
Allah razı olsun.
Dua ediyorum.
Allah razı olsun. Sağ ol anneciğim.
Gel anacığım.
Sağ ol.
Bilgilerini alayım.
Aynen. Adresini de al.
Günaydın.
Tamam.
Ozan. Günaydın kızım.
Kolay gelsin.
Günaydın yakışıklı. Evet, al bakalım.
Bu akşam eve giderken götürüyorsun abicim, annene verirsin, tamam mı?
Günaydın. Nasılsın? İyiyim tatlım. Afiyet olsun, iyi dersler.
Bunu da akşam babaya verirsin.
Dikkat et, araba geliyor. Çocuklara yaya yolundan geçirirken dikkat edin.